Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler ne yaşıyor diye üçlü ilişkilere bir bakacağız. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda, şu an nasıl bir enerjiye sahipler? Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Bakalım aralarındaki enerjiye şöyle. Şimdi aklındaki kişiyle üçüncü kişi ne yaşıyor diye baktığımda e, aklınızdaki kişi diyor ki ben zaten şimdiye kadar üçüncü kişiyle alakalı e, hani kendi garantimin peşindeydim. Bir sürü hayallerim vardı. Bir sürü hayallerimi gerçekleştirmek için üçüncü kişiyi biraz yanımda tutmaya ihtiyacım vardı. Ama e, emeklerimin karşılığını da alacağım diyor. Emeklerimin karşılığını aldıktan sonra zaten çok hızlı gelişmeler yaşanacak. Hayatımı diyor tepe takla böyle baştan aşağı bir değiştireceğim. Yani çok fazla hayalleri var. Şimdi üçüncü kişinin yanından bir kalemde pırtamıyor. Çünkü neden derseniz bir sürü hayale aynı anda konsantre olmaya çalışıyor. Bir tane hayale odaklansa işi kolay. Bin bir türlü böyle hayal aleminde gezindiği için elle tutulur gözle görülür bir şey e, yaparken biraz zorlanıp zaman kaybı yaşıyor. Biraz da hani bu kadar e, ihtiyatlı olmasının altında yatan kendi emekleri. Yani diyor ki ben zamanla çok güzel tohumlar ektim. O tohumların meyvesini alayım. Ondan sonra diyor bir anda diyor harekete geçeceğim. Şimdi hani e, emeklerimin karşılığını almayı beklediğim için şu an hızlı hareket edemiyorum. Öne, yani bir ön sezi olarak hani diyor ufak da olsa bir göreyim. Hani bunca zaman diyor hani ben ne kazandım, ne kattım kendime, hani ne kopartabilirim bu ilişkiden ayrılırsam. Çünkü kendimce yapmış olduğum fedakarlıklar var. Maddi manevi diyor. Almayı beklediğim, almam gereken, kendime diyor e, hak gördüğüm şeyler var. Hakkımı aldığım an diyor üçüncü kişiyle diyor çok hızlı gelişmelerin içerisine gireceğim. Bir bakalım neler olacakmış, nasıl bir şeyler yaşanacak. Şimdi burada e, aklınızdaki kişinin çok fazla cepheden, yani bir sürü cepheden aynı anda savaşlar başlattığını görüyorum. Bin bir türlü insanla savaşıyor. Yani ailesi, çevresi, yakın akrabaları, yakın arkadaşları, kim var kim yoksa herkesle büyük bir mücadele hali içerisinde. Ha, kazanan aklınızdaki kişi. Herkese her şeyi inat, bütün herkesi susturmuş. Bütün yani insanların ona e, söylediği şeyleri görmemezlikten geliyor. Hiç kimseyi sallamıyor. Kendi bildiğini okumaktan yana. Yani eskiden hani el iyisiydi ya, aman el alem ne der diye böyle hep bekliyordu. Ama şu an el iyisi değil. Tamamıyla kendinin iyisi. Hani diyor ki ben kendimin en iyi versiyonu olmak zorundayım. El aleme diyor uyarsak daha çok kayıplar yaşarım ben diyor. Şimdi burada aklınızdaki kişi e, çok güzel bir şekilde kendi planlarını hazırlamış.
Ve ne diyor ki hani e, üçüncü kişiyle alakalı şimdiye kadar ben onu mutlu ettim. Cadı kazanı diyor kaynadı. Herkes diyor bir şeyleri gördü. Görmek isteyen hani bu üçüncü kişi diyor ki bizi herkesin gözünün içine içine soktu zaten. Herkes bizi mutlu mesut çok güzel bir aile olduğumuza inanıyor diyor. Öyle bir güzel oynadı ki diyor bu üçüncü kişi. Ama diyor artık ben onun bu oyunlarını başına geçireceğim diyor. Yani burada aklınızdaki kişi tamamıyla artık e, kendi kendine yönelmiş olarak gözüküyor. Yani burada kendi bildiğini artık kendisi okuyacak. Daha fazla yani kimsenin ona müdahale etmesini istemiyor. Diyor ki hani ben her zaman için e, kendi bildiğim doğrularla ilerlemem lazım. Şu anda etrafında çok fazla çatışmalar var. Böyle herkes de her şeyle fikir ayrılığı içerisinde. Millet aklınızdaki kişiyi böyle pışpışlıyor, pışpışlıyor. Bu üçüncü kişi de dahil herkes onu pışpışlayıp bir durdurmaya çalışıyor ama aklınızdaki kişide duracak göz yok. O bir an evvel harekete ve eyleme geçmek için şu anda hani büyük bir ivme kazanmış. Büyük bir hızla kendi hayatını, kendi kaderini kendi yazacak. Aklınızdaki kişi şu ara zaten herkesin her şeyin üstesinden geldiği çok güzel bir enerjide. Üçüncü kişiye karşı bile böyle çok zekice hamlelerde bulunuyor. Diyor ki şimdiye kadar zaten canım yanacağı kadar yandı. Almam gereken bütün dersleri aldım. Artık diyor önüme bakma zamanı. Ben diyor hani maddi manevi bütün her şeyimi diyor kurtarmanın peşindeyim. Aklınızdaki kişi bu üçüncü kişiye kaptırdığı ne varsa maddi manevi her şeyi geri alacak. Ve hakkı olanı aldıktan sonra da üçüncü kişiden uzunca bir süre kendini geriye çekecek. Bir daha üçüncü kişiyle muhatap olmak istemiyor. Çünkü o süreçte çoktan aklınızdaki kişi üçüncü kişiden alacağını almış, koparacağını koparmış bir halde. Gizlenmiş ne varsa açığa çıkacak, perde kalkıyor, gizem sona erecek, gizlenmiş gerçekleri duymaya hazır ol dedi. Yani aklınızdaki kişi üçüncü kişinin yediği bütün haltları şu anda tek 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 gördüğü bir evrede ve aklınızdaki kişi aşka gelmiş. Alevlenen duygular, mutluluk gözyaşları, kalbin hızlıca çarpması, bunlara hazır ol çünkü aşk kapında çalmak için bekliyor. Yani aklınızdaki kişi aşık olduğu tarafa hızlı bir şekilde gidiyor. Burada aşk kazanıyor. Üçüncü kişiyi aklınızdaki kişi istemiyor. Üçüncü kişi diyor benim için kocaman bir pişmanlıktı. Yaptığın hatalardan ders alıp af dilemeyi bilmelisin. Son pişmanlık fayda etmez. Yani üçüncü kişi diyor ki benden af dile. Hani ben diyor seni her türlü kabul ederim. Başkasına aşık olsan da seni kabul ederim. Aklınızdaki kişi de diyor ki hayır. Ben diyor bir başkasına aşığım, seni hayatımda istemiyorum. Hiç de pişman değilim, yaptığımın arkasındayım diyor. Burada serbest bırak dedi kart. Artık sana iyi gelmeyen ve hizmet etmeyen her ne varsa serbest bırak. Kendine ihanet etmekten vazgeç. Önce kendine değer ver. Ya üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi bir türlü serbest bırakamıyor. Yani serbest bıraksa her şey düzelecek. Aklınızdaki kişi diyor ki sen ister beni serbest bırak, ister ne bırakırsan bırak, istersen yapış diyor, umurumda bile değil. Ben artık seni hayatımda istemiyorum dediği bir enerjisi var. Devam bakalım. Yardım et kartıyla geldi. Alma verme dengende bloka ver. Bloka var. Daha önce sana maddi ve manevi destekte bulunan birini bul ve yardım et. Bereket kapıların o zaman açılacak dedi. <coughs> Yani burada aklınızdaki kişinin alma verme dengesi bozuk. Niye? Çünkü hep sizin kul hakkınıza girdiği için, sizin dengenizi bozduğu için, size hiçbir şey vermediği için kendi kendi kendine karmalar yarattı. Şimdi o karmanın bedelini üçüncü kişiyle çekiyor işte. Ee, Lucifer kartıyla geldi. Karanlığın arasından doğacak bir ışık var dedi. Zorlu sınav sonrasında doğan ışık, zafer, başarı. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı zafer kazanacak, başaracak, güce gelecek. İçinde bulunduğun durumu değiştirecek güç senin elinde. Hem ruhen hem de fiziken güçleneceğin bir dönem kapıda diyor aklınızdaki kişiye. Onlar gücüne kazanacaklar. Gücüne güç katacaklar. Üçüncü kişiden de uzaklaşacaklar. Merkür enerjisiyle geldi. İletişimde bir sıkıntı var. Sorunları çözmek için daha iyi bir diyalog kurmalısınız. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin iletişiminde çok büyük sorunlar var. Çok daha iyi bir diyalog kurmaları lazım ama aklınızdaki kişi o diyaloğu kurmaktan yana değil. O diyor ki ben alacağımı alırım. Üçüncü kişiye tekmeyi basarım diyor. Parazit kartıyla gelmiş. Sizi sömüren insanlara dikkat edin. Zamanınızı ve sevginizi yersiz kullanmayın dedi. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasına giren, onlara zaman kaybettiren birileri de var ama aklınızdaki kişi onlara fırsat vermeyecek. Reddedilme kartıyla devam etti. Aşk gibi reddedilmek de oldukça doğaldır. Bu süreci sakin kalarak geçirin. Ya üçüncü kişi aklınızdaki kişiler tarafından reddedildikleri bir dönemde. Aklınızdaki kişi diyor ki ben aşığım. O yüzden bu üçüncü kişiyi reddediyorum. Hayatımda istemiyorum. Üçüncü kişinin artık bu reddedilişi kabul etmesi lazım. Yani aşk gibi reddedilmek de oldukça doğal bir şey. Ama üçüncü kişi reddedilmeye alışkın olmadığı için işte onun zoruna gidiyor. Azrail kartıyla devam ediyoruz. Ölüm meleği kapıda. Her ölüm yeni bir başlangıç, yeniden doğuş demektir. Bir şeyler sona erecek, bir tehlike var. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin arasında bir şeyler bitmiş. Büyük tehlike çanları çalıyor. Cinsellik dedi. Seni istiyor ama neden? Bu sorunun cevabını ikimiz de biliyoruz. Cinsellik ve tutkular için seni istiyor. Buna hazır mısın? Yani aklınızdaki kişi, hani üçüncü kişi aklınızdaki kişiyi cinsellikle kendi üstüne çekmeye çalışacak. Aklınızdaki kişi yer mi? Hayır, savaşıyor. Ufukta beklenmedik bir tartışma veya bir savaş var. Düşmanların kışkırtmasına gelmeyin dedi. Şimdi şöyle, aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi ne yaşıyor derseniz aklınızdaki kişi üçüncü kişiyi istemiyor. Üçüncü kişi cinselliğini kullanarak en azından diyor ki yanımda kal. Hani cinselliği diyor bende ara. Hani ben sana aradığın cinselliği veriyorum. Benimle cinsel doyumları yaşıyorsun. Aklınızdaki kişi de diyor ki hayır, ben seninle e, sevişmektense savaşmayı tercih ederim diyor. Artık cinsellik için bile istemiyor aklınızdaki kişi. Çünkü ne mal olduğunu görmüş. Çünkü dedi ya gece kartıyla. Burada ne, ne söyledi? Gizlenmiş ne varsa açığa çıkacak. Perde kalkıyor, gizem sona erecek, gözlenmiş gerçekleri, gizlenmiş gerçekleri duymaya hazır ol dedi kartlar. Yani aklınızdaki kişiyle üçüncü kişinin artık bütün dengeleri alt üst olmuş. Orada gizli saklı ne varsa bir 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 ortaya çıktığı bir evrede. Devam bakalım ne yaşıyorlar diye şöyle.
Çatı kartı geldi. Evdeki olaylardan bahseder. Yani evin içinde olaylar var. Bu olaylar neyin nesiymiş bakalım. Tamahkar dedi. Para cimrisi, duygu cimrisi sana değersizlik hissettiriyor. İncitici davranışlarda bulunuyor. Aklındaki kişiyle üçüncü kişi aynı evin içinde ne yaşıyor dersen sana söyleyeyim. Aklınızdaki kişi üçüncü kişiye karşı böyle cimrilik yapıyor, duygu cimriliği yapıyor, maddi manevi her türlü konuda cimrilik yapıyor. Hiçbir şey vermiyor. Kendini vermiyor, duygularını vermiyor, zaman ilgi vermiyor, destek vermiyor. Buz gibiler. Aralarında büyük incitici böyle kavgalar, kötü kötü olaylar var. Düşünceler kartıyla devam ediyoruz. Bir konu hakkında fazla düşünmek, durum değerlendirmesi, düşüncelerde kaybolmak. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi o kadar çok çatışıyor ki üçüncü kişi adeta kendi düşüncelerinde kaybolmuş. Hicran kartıyla geldi. Pişmanlık, depresyon, yaptığı bir hareket sonucunda utanç duymak. Ee, bu üçüncü kişi aklınızdaki kişiye hani gitmesin diye yalvaracak. Bir sürü kavgalar, gürültüler, hani olursa cinsellikle tutmaya çalışıyor. Aklınızdaki kişi bakıyor, savaşıyor, istemiyor. Diyor benim senin cinselliğine ihtiyacım yok, sana da ihtiyacım yok diyor. O da böyle kavgalar, gürültüler, ağza alınmayacak olaylar çıkarmaya çalışıyor. Ama üçüncü kişi bu durumdan kaynaklı çok büyük pişmanlık yaşayacak, çok büyük bir depresyon yaşayacak. Yaptığı bütün bu hareketlerden dolayı utanç duyacak. Aklınızdaki kişinin yüzüne de bakacak yüzü kalmayacak. Yani araları iyi değil. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Sizin adınıza hepinize şifa olsun. Aklınızdaki kişiyle üçüncü kişide durumlar böyle. Hoşça kalın. Bay bay.